Bu sene bir ilki başlatıyoruz. Birlikte başaracağız diye bir çalışmamız vardı. Geçen yıldan itibaren başlatmış olduğumuz bu bağlamda şehrimizin tamamında büyük bir ilgi, büyük bir alaka oldu Rizespor'umuzla ilgili. Biz bu yıl şehri daha fazla kucaklayabilmek için bugün ilkini başlatmış olduğumuz her ilçede bir futbolcumuzla taraftarımızı buluşturma projemiz kapsamında ilk olarak bugün yeni transferimizle biz bir araya geliyoruz. Sayın Başkanımızın başkanlığında bugün burada El Kebir Rizespor'lu yapan imzayı attıracağız. Amacımız şehrin tamamında birlikte başarıyoruz kapsamında herkesin destekleriyle Rizespor'umuza güzel bir sezon yaşatmak. Bu bağlamda sözümüzü başkanımıza bırakıyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, sevgili Rizesporlu taraftarlar ve büyüklerim.
And also the Rizespor fans.
İnşallah bu birlik ve beraberliği önümüzdeki yılda devam ettireceğiz.
I hope that this gathering will continue
İlçeler bazında bir araya gelmek kaydıyla Rize merkezde büyük bir taraftar grubu oluşturacağız.
and also in the small cities around Rize, if we become together with this, we stay united with we will unite all Rize fans under one flag, and we will work a lot to be successful, and we will share this success all together
Rize'yi birleştireceğiz. Tek bayrak altında olacağız. Başarmak için uğraşacağız. Başarı hepimizin. Bu başarıyı hep beraber paylaşacağız. Ne olursa yönetiminde olsun, maçlarda olsun hepimiz birlik ve beraberlik içinde olacağız.
with the board members, the games, we will all be always be together.
Bizim başarımız bundan geliyor.
And our success comes from that, to be a, to become a family.
Onun için birlik ve beraberliğimizi bozmadan Rizespor'u en iyi yere, yerlere getirmek için elimizden geleni herkes yapacak.
And we will continue on this way. And we will try to bring Rizespor in the best position as possible.
Üzerine düşen herkes elini taşın altına koyacak ve başarılı olacağız.
And everybody will work hard to be successful. And we will be successful.
Bugün burada buluşmamızın sebebini biliyorsunuz.
So you know our subject today,
Genç kardeşimiz El Kabir artık Rizesporlu ve El Kabir'den de Rizespor'da yaşamında en başarılı olduğu dönemi hem burada mutlu olacak hem de en başarılı dönemi Rizespor'da olacak.
our young friend El Kabir will sign with us, and we expect from him in Rizespor, and we hope also that he will be the most successful time of his life in Rizespor. He will be happy here, and he will be his most successful.
Bundan son derece eminiz.
And we are sure
Rize'yi hiç unutmayacak.
he will never forget Rize.
Rize'deki birlik ve beraberliği unutmayacak.
He will never forget this family environment here.
Sadece spor düşünecek.
He will only think about sport,
Sporda da örnek olacak.
and in sport, he will be an example to the city and to everybody.
Bundan emin olabiliriz. Değil mi?
We are sure about that.
<laughs> Biz hiçbir zaman hiçbir sporcuyu zorla Rize'de tutmak istemiyoruz. Hocamız dahil.
We don't
Bizle beraber devam etmek istediği sürece bizde devam eder. Ama bizden mutlu olmazsa o zaman istediği gibi önünü açarız.
continue to work with him as long as he wants to
Zaten El Kabir önümüzdeki sene ben zannediyorum ki Avrupa'ya gidecek.
İnşallah.
Evelallah.
Will go to Europe next season.
Hayırlı uğurlu olsun.
Um, I'm happy to be here. Obviously, I can't wait for the season to start. Um, I'm happy uh, I uh, I uh, get to work with my old coach again. Uh, we have been uh, very successful together uh, in the first part in uh, Ankaragücü.
Az daha yakın tutun. Az daha, az daha yakın.
So uh, I'm very happy to be here. I can't wait to uh, start training and uh, meet my new, new teammates and uh, be successful.
Daha yakın. Burada olduğum için çok memnunum. Özellikle e, bu karşılamadan dolayı çok memnunum. Herkese teşekkür ediyorum. E, eski hocamla beraber burada çalışacağım. E, o yüzden çok heyecanlıyım. Bir an önce sezonun başlamasını ve bir an önce antrenmanlara başlamayı bekliyorum ben de. O yüzden Rize'de bulunmaktan dolayı çok mutluyum.
Türk futbolunu yakından biliyor. Birçok kulüpte oynadı. Geçen sezon Ankara Gücü'ndeydi.
You played in a lot of clubs in Turkey.
Devre arasında yurt dışına gitti.
Last season you were in Ankara Gücü, then you were abroad.
Tekrar buraya geldi. Kendi şu andaki performansını, fiziğini nasıl görüyor?
How do you see yourself as physically and as a performance?
Uh, it's the preseason. Uh, I mean, uh, I think um, most of the people know how I play. Uh, I've been here a couple of years in Turkey, and uh, yeah, the preseason starts. We will get fit uh, for the competition, and uh, we will work hard as uh, as usual.
Yani şu anda sadece sezon başlangıcındayız. O yüzden kamplara gideceğiz, çok çalışacağız orada. Benim geçmişte Türkiye'de oynadığımı bilenler zaten benim nasıl bir oyuncu olduğumu biliyorlar, nasıl bir performans sergileyebileceğimi biliyorlar. O yüzden ben de kamp dönemi boyunca çalışıp elimden geleni yapıp olabildiğince iyi hazırlanmak istiyorum sezona.